Penang Hill tepesine doğru çıkacağız. Fünikülerle. Bayağı bir kuyruk vardı içeride. Tepeye fünikülerle çıkıyoruz. Hindistan cevizi ağaçlarının arasından geçtik. Yağmur ormanlarının güzel ve farklı ağaçları çeşit çeşit. Uzun bir mesafe değil. Gidiş geliş kişi başı otuz ringgit. O da yaklaşık iki yüz on lira ediyor. Ve son istasyona geldik. Upper Station, üst istasyon. yedi yüz on iki metredeyiz. Penang Tepesi'nde bütün Penang adasını komple görebileceğimiz bir alan. Evet, Penang Tepesi'nde Tirumurugan Tapınağı'na geldik. Burası bir Hindu tapınağı. Tepedeki Hindu tapınağının etrafını dolaşıyoruz. Tapınağa girmek için normalde ayakkabıları çıkartıyorsunuz. Ücretsiz bir tapınak. Tapınağın arka yüzünün manzarası böyle. Aşağıda bir yürüyüş yolu var ormanın içinden. Müthiş bir yağmur ormanı burası. Hindu tanrıları. Bunların tabi isimleri var. Kutsal hayvanları inek. Yine Grab çağırdığımda e, şoförle yaptığım sohbette öğrendim. E, buralı, Penanglı bir yetmiş yaşında bir amcamdı. E, kendisini e, büyük babasının ve büyük annesinin Hindu olduğunu söyledi. Halen şu anda e, inekler orada çok değerli ve çok kıymetli. Çünkü niye kutsal? E, çünkü süt veriyormuş inekler. Anneler de süt veriyorlar. Bu yüzden bir ineğin kesilmesi onlara göre çok büyük bir günah. Tapınağın sol tarafı Tanrılarını resmediyorlar hep. Tanrılardan e, fil, Ganesha olması lazım yanlış hatırlamıyorsam. Evet, genel görüntü böyle.
Yağmur ormanında yürüyoruz.
Tamamen şansımıza şu anda Penang Tepesi'nde maymunları görüyoruz. Aile komple burada. Anne, baba ve yavru. Yavru yukarıda ağaçta.
<laughs>
<laughs> Çok güzel.
Çok mu güzelsiniz?
Penang Hill'den sonra şimdi Kek Lok Si Temple'a doğru yine bir finiküler sistemle yukarı doğru çıkıyoruz. Kişi başı sekiz ringgit, yani yaklaşık elli altı lira. Aşağıya doğru manzara. Şimdi Kek Lok Si Tapınağı'nda yukarı doğru çıkıyoruz bu araçla. Kek Lok Si Temple'da en üst kısma çıktık. Şimdi burayı şöyle bir turlayalım bakalım. Masalar çok güzel. Masaların oturulacak kısımları çok hoş. Hemen sol tarafta balıklar olması lazım. Evet, dev balıklar var.
Ve işte Kek Lok Si Temple'ın girişi. Biraz sonra gideceğiz. Ve dev Buda heykelini göreceğiz. Evet. Müthiş bir görüntü. Mutlaka Penang'da gelinmesi gereken bir yer burası. Ve buradan şehre bakmak da muhteşem tabii ki. Çok hoş bir görüntü. Budist rahiplerinin yaşadığı yerler bunlar. Bütün Penang'ı yine tepeden görebiliyoruz. Penang tepesinden gördüğümüz gibi buradan da yine görebiliyoruz. Güzel bir şehir. Penang adası güzel bir yer. UNESCO e, tarihi mirasına yakışır bir şehir gerçekten. Gökdelenler her ne kadar birazcık bozsa da yine de güzel bir şehir. Şimdi geldik tapınağın ön kısmına. Evet, ayakkabı kuralı var. Ve Kek Lok Si Temple'da Yüce Buda. İnsanların yaptığı ibadetler.
Buda'ya sunulan taze meyveler, çiçekler.